Arkamda gördüğünüz bu hoparlörün Türkiye fiyatı tam 8 milyon lira. Peki neden? Şu anda Bang Olufsen diye bir marka var biliyorsunuz. Onun geliştirdiği ürünlerin yer aldığı laboratuvarlardan birindeyiz ve BO90 adındaki o hoparlörün geliştirilme aşaması aslında şurada gördüğünüz ahşap kutulardan başlıyor. Tabii ki her şey buradaki sürücülerin kalitesine bağlı olarak gelişiyor ama ürün tasarımının ikinci aşamasında ahşap kutular biraz daha şekillenmeye başlıyor. Üçüncü aşamasında aslında gördüğümüz az önceki son şekline kavuşuyorlar ve bu hoparlörün içindeki bütün elektronik devreler, sürücüler burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, inanılmaz. Sadece logonun aydınlatması için de şöyle bir devre eklemişler. Burada sadece ses sürücülerini görüyorsunuz. Bakın kaç tane var. Artık bitmeye çok yakın olan metal sürümünü görüyorsunuz. Metal gövdesini görüyorsunuz. Üst kalite dökme alüminyumdan oluşan bir gövdeye sahip. Burada da artık o ses sürücülerinin kaplandığı çeşitli materyalleri görüyorsunuz. Ses çıkışını sağlıklı sağlamak için. Ve iş tasarıma geldiğinde şöyle her katman arasında gördüğünüz alüminyum parçası tek, yekpare ve farklı renklerde bunu dizayn edebiliyorlar. Panellerden birisi burada. Tepeye giydirilmiş panel burada ve farklı bir rengi. Bütün yekpare alüminyum parçaları bittikten sonra oluşan iskeleti görüyorsunuz ve ürünün bitmiş hali aşağı yukarı şöyle gözüküyor dostlar. Aslında bu ürünü test etme şansına da eriştim ve ses deneyimine dair söyleyebileceğim çok fazla şey var. Bunu bir video üzerinden anlatmam çok zor ama test odasında duyduğumuz Billie Eilish şarkısında odada sanki Billie Eilish'i gezdiriyorlarmış gibi hissettik. Kaydetmekte yasaktı test odasındaki o aşamaları. Bang Olufsen'in en pahalı hoparlörü, dünyanın da en pahalı hoparlöründen birisi işte bu aşamalardan geçerek üretiliyor ve yılların emeği söz konusu. Kim satın alıyor bilmiyorum.